It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising, ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming, we're unstoppable now. Ain't nothing.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik iki bin yirmi üç yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı altı, Ceyhan. Telefon sıfır beş yüz kırk üç beş yüz yetmiş beş doksan altı sıfır altı.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Geçtiğimiz cumartesi günü yapılan Cumhuriyet Halk Partisi Adana İl Kongresi'nde Caner Aydar sürprizi yaşandı. Ceyhan İlçe Kongresi'ni kazanan Caner Aydar, listeleri hazırlayan Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ile İl Başkanı Doktor Anıl Tanburoğlu tarafından Başkan Hülya Erdem ve Selahattin Menteş yerine kurultay delegeliği için Caner Aydar tercih edildi. Bu durum Hülya Erdem'in siyasi geleceğinin noktalandığı şeklinde yorumlanıyor. Ayrıca bu durum Zeydan Karalar adına bir yerel seçim yatırımı olarak değerlendiriliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi K İ T Komisyonu üyesi Orhan Sümer, vatandaşların yüksek faiz oranına rağmen aşırı borçlanmasını Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Milletvekili Orhan Sümer, ne yazık ki her hafta açıklanan rakamlarda vatandaşın borcunun katlanarak arttığını görüyoruz. Tüketici kredisi faiz oranlarının aylık yüzde beşe, yıllık yüzde altmışa yaklaşmasına rağmen bireysel kredi kullanımı artıyor. Özellikle yüksek enflasyon ve geliri harcamasına yetmeyen vatandaşlar kredi kartlarıyla harcayarak borçlarına devam ediyor dedi. Tarım üreticilerinin yüzleştiği en büyük zorluklardan birinin de mevsimlik tarım işçi sorunu olduğuna dikkat çeken Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan, Çukurova Türkiye'nin en önemli tarım bölgelerinden biridir ve tarım üreticileri burada büyük çabalar sarf etmektedir. Ancak son yıllarda mevsimlik tarım işçi sayısı ciddi bir azalma yaşanmaktadır. Çukurova'da narenciye hasadı başladı. Narenciye'de bu yıl rekolte yüksek ama çiftçi para kazanamıyor. Birçok sorunla mücadele eden üreticilerimiz hasat zamanında da mevsimlik işçi sorunuyla karşılaşıyor. Zaten para etmeyen narenciyede ürünü hasat edemeyen üreticiler bu sebeple de zarara uğramaktadır dedi. Adana'da son on yılda ehliyet sınavına girip sürücü belgesi alan binlerce vatandaşın sistemsel hata yapıldığı belirtilerek ehliyeti iptal edildi. Adana'da vatandaşlar evlerine gelen ehliyetiniz iptal olmuştur yazısıyla şok oldu. Son on yılda sınava girip sürücü belgesi alan birçok kişiye müfettiş raporuna göre haksız yere almış olduğu ehliyetiniz iptal olmuştur yazısı geldi. Bu yazıyı gören vatandaşlar ne yapacaklarını şaşırdı. iki bin yirmi dört Mart ayında yapılacak olan yerel seçimlerinde mahalle muhtarlığı için aday olmayı düşünen isimlerde hareketlilik başladı. İstiklal Mahallesi Muhtar Adayı Ahmet Çakırbeyli, yeni bir dönem, hizmet dolu yepyeni başlangıçlara yelken açmak için yola çıkıyorum. İstiklal Mahallesi'ne hak ettiği hizmeti vermek için mahallemi seviyor, mahalle sakinlerimi de önemsiyorum. Mahalleme hizmet etmek için talip olduğum muhtarlık makamını basamak olarak kullanmaya değil, hakkını vermeye geliyorum dedi. Çok geniş kapsamlı olarak yapılan analizler ve çalışmalar sonucu güçlendirme projesi tamamlanan Balcılı Hastanesi'nin poliklinik güçlendirme çalışmaları aktif olarak başladı. Bu çalışmaların yıl sonuna kadar tamamlanması bekleniyor. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik iki bin yirmi üç yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı altı, Ceyhan. Telefon sıfır beş yüz kırk üç beş yüz yetmiş beş doksan altı sıfır altı.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
It's coming, you can't stop it now. We run it, gonna mow you down. There's a new day rising. Ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming. We're unstoppable now. Ain't nothing.